Elazığ Valiliği geçici kabulü yapılan deprem konutlarının elektrik abone işlemlerinin mesken aboneliği olarak yapılmasının uygun görüldüğünü açıkladı.
altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremin ardından vatandaşlar için deprem konutları yapıldı. Yapılan konutlar geçici kabul edilmesi nedeniyle elektrik aboneliği için mesken olarak abone alınamıyordu. Ancak Elazığ Valiliği tarafından yürütülen girişimler neticesinde deprem konutlarında mesken aboneliğe geçilmesi için çalışmalar olumlu sonuç verdi. Elazığ Valiliği tarafından yapılan açıklamada deprem konutlarının mesken abonelikleri valiliğimizce yürütülen girişimler neticesinde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın otuz bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli yazılarıyla kentsel dönüşüm afet konutları yapılan tüm alanlarda geçici kabul işlemleri tamamlanan işlerde kullanıma engel herhangi bir durumun bulunmadığı, yapının ruhsat ve eklerine uygun olduğu ve kullanılmasında fen bakımından mahsur görülmediği valiliğimize bildirilmiştir. Valiliğimizce Aksa Fırat Elektrik Perakende Satış A Ş'ne İmar Kanunu'nun otuzuncu maddesi gereğince sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinden itibaren elektrik abonelik işlemlerinin mesken aboneliği olarak yapılmasının uygun görüldüğü bildirilmiştir. EPSAŞ tarafından abonelik geçiş işlemleri ve güvence bedeli iade işlemleri bir plan dahilinde süratli bir şekilde yapılmaktadır. Tüm alanların mesken aboneliğine geçiş işlemleri en kısa sürede tamamlanacaktır denildi.